Evet arkadaşlar, 18. sorudan devam ediyoruz. O merkezi çeyrek çember KLMO dikdörtgen. Verilenlere göre x kaç birimdir? KLMO bir dikdörtgen olduğuna göre bütün açılar 90 derecedir. Öncelikli olarak DM uzunluğuna A diyelim. Ve bunu bir çembere tamamlayalım. Çembere tamamladığımız vakit merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parça ayırır. Buraya T dersek TE uzunluğu 40 olmuş olur. D, bunu da doğrusal çizersek T olsun. DT uzunluğu burası merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parça ayırdığına göre burası da A olur. Öncelikli olarak dış kuvveti uygularsak 4 çarpı tümü 4 çarpı 44 eşittir 8 çarpı 8 artı 2A. Buradan sadeleştirme işlemi yapılırsa 22 eşittir 8 artı 2A'dan 8 sol tarafa eksi 8 olarak geçti. 14 2A ise A eşittir 7 olur. 7 8 daha 15. Çeyrek çembere baktığımız vakit E noktası ile O noktasını birleştirdiğimiz vakit bu bir yarıçaptır. 15, 20, 25. O zaman bu çemberin yarıçapı 25 ve o 25 olabilmesi için x eşittir 10 birim. İkinci soruya baktığımız vakit OC uzunluğu DE uzunluğuna eşittir. O ile D'yi birleştirdiğimiz vakit burada bir ikizkenar üçgen oluşur ve 25 derece olur. Şu anda A ile O'yu birleştirdiğimiz vakit burada da bir ikizkenar oluşur. O açısı buradaki 25 derece merkez açıdır. Merkez açı gördüğü yayın kendisine eşittir ve 25 derece olur. B açısı çevre açı 65 gördüğü yayın yarısıdır. Yani burası ACD yayın ölçüsü 130 derece olur. 130'dan 25'i çıkarttığımız vakit 105 olur. AC yay 105. Merkez açı gördüğü yayın kendisine eşittir. AOC üçgenin iç açılar toplamı 180 derece olduğuna göre 2x artı 105 180 ise x açısı 37,5 derece. <clears throat> AB çaplı yarım çember ABC'de dikdörtgen. Arkadaşlar burada şayet biz şöyle yaparsak dış kuvveti uygulayabiliriz. 18. soruda yaptığımız gibi, yani x'in karesi eşittir 6 çarpı 24 veya şöyle de yapabiliriz. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya ayırır. 9, 9, 9, 6 daha 15. O zaman bu çemberin yarıçapı 15 birim olmuş olur. Buradaki üçgende Pisagor bağıntısını uygularsak 9, 12, 15 dikdörtgen oluştuğuna göre x eşittir 12.
O merkezli yarım çemberde DC kiriş. Öncelikli olarak DC kiriş olduğuna göre ve O da merkez olduğuna göre merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parça ayırır. DC uzunluğu 18 olduğuna göre iki eş parça ayırabilmesi için 9'a 9 olması lazım. O zaman E, H 4 olur, HC 9 olur. Şu ECO üçgeninde Öklit bağıntısını uygularsak x kare eşittir 4 çarpı 13, x kare 52, x eşittir 2 kök 13. 22. soruda şekildeki çemberler K ve L noktalarında kesişmektedirler. Soldaki çember biliniyor. Önce K ve L noktasını birleştirelim. A, B, L, K bir kirişler dörtgeni oldu. Kirişler dörtgende karşılıklı açılar toplamı 180 derece. O zaman A, K, L 100 derece olur. Doğru açı 180 derece olduğuna göre LKD 80 derece olur. Sağdaki çembere göre LCDK bir kirişler dörtgeni olduğuna göre X açısı 100 derece olur. ABCD bir kare. EC O merkezi çembere F noktasında teğettir. Merkezden E çemberin dışında bir nokta. EF ile EA teğet olduğuna göre öncelikli olarak bu uzunluklar birbirine eşittir. Çemberin yarıçapı 2. O zaman karenin bir kenarı 4 birim olur. Şu DE uzunluğu da 4 eksi x olur. Karenin bir kenarı 4 olduğuna göre BCD 4. C çemberin dışında bir nokta. Bir dış noktanın iki kenarı teğetse bu uzunluklar birbirine eşittir. DCE üçgende Pisagor bağıntısını uygularsak 4'ün karesi artı 4 eksi x'in karesi eşittir 4 artı x'in karesinden gerekli düzenlemeler yapılırsa x eşittir 1 birim. Çemberler K ve L noktalarında kesişmektedirler. AKOB doğrusal, BK çap. BK çap olduğuna göre K ve L noktalarını birleştirelim. Çapı gören çevre açı 90 derece olur. Sağdaki çemberde AKLC bir dörtgen olduğu için bu bir kirişler dörtgendir. Burası 180 eksi x olursa şurası x olur. Çünkü bir doğru açı 180 derecedir. X'in alabileceği en büyük değer nedir? B, L, K bir dik üçgen olduğuna göre x açısı kesinlikle ve kesinlikle 90'dan küçüktür. X'in alabileceği en büyük değer 89 olur. O merkezi çemberde ABC üçgenine K ve L noktalarında teğettir arkadaşlar. Çemberin yarıçapı isteniyor. <clears throat> AB uzunluğu 4 kök 3. AC uzunluğu 6 kök 3. Dikkat edilirse bana bu 60 dereceyi boşuna vermemiştir. Öncelikli olarak bu üçgen alanı bulmaya çalışırsam üçgen alanı iki kenarının çarpımının yarısı ile aradaki açının sinüsünün çarpımı bana alanı verir. Sinüs 60 kök 3 bölü 2. Bu üçgenin alanı 18 kök 3 olur. Veya ben bu alanı şöyle de yapabilirim. O merkez. Merkezden K noktası teğet olduğu için merkezden teğet noktasına çizilen doğru ve L noktasına çizilen doğru dik olur. Şu anda A ve O'yu birleştirelim. Soldaki ABO üçgenin alanı 4 kök 3 çarpı R bölü 2.
Artı sağdaki üçgenin alanı AOC'nin alanı 6 kök 3 çarpı R bölü 2. Buradan 2R kök 3, 3R kök 3. 2R kök 3 ile 3R kök 3'ün toplamı 5R kök 3 olur. 5R kök 3 kime eşitti? 18 kök 3. Kök 3 ile sadeleşirse 5R 18 ise R eşittir 3,6 olur. 26. soruya baktığımız vakit arkadaşlar öncelikli olarak soldaki çembere bakalım. O2 noktası ile C noktasını birleştirelim. A noktası ile O2 noktasını birleştirelim. A, B, C, O2 dörtgeni bir kirişler dörtgeni olur. Kirişler dörtgende karşılıklı açılar toplamı 180 derecedir. Sağdaki çembere baktığımda O2 merkez olduğuna göre merkez açı gördüğü yayın kendisine eşittir. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. 27. soruda arkadaşlar AB çaplı çember ABC'de bir yamuk, yani alt tabanla üst taban birbirine paraleldir. Bir çemberde DC kirişi ile AB kirişi paralel iki kiriş arasında kalan yayılan ölçüleri daima birbirine eşittir. Dolayısıyla oluşmuş olan dörtgen daima ikizkenar yamuk olur. Öncelikli olarak ikizkenar yamukta üst köşelerden alt tabana indirilen dikmeler arasında kalan uzunluklar birbirine eşittir. Şurası 5 birim olur. 13'ten 5'i çıkartırsak 8. 8'i 2'ye bölersek 4'e 4 olur. Şunu çizdiğimiz vakit çapı gören çevre açı 90 derecedir arkadaşlar. Bizden istenen AB ile DC noktaları arasındaki uzaklık. Şuraya H dersem Öklit bağıntısından 4, 9. Öklit bağıntısından H kare eşittir 4 çarpı 9'dan H kare 36, H eşittir 6 birim olur. 28. soruda az önce benzer bir tanesini çözmüştük arkadaşlar. Öncelikli olarak şöyle yapalım. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. D ve O1 noktasını birleştirelim. O1 ve A noktasını birleştirelim. Sağdaki çembere göre C, D, O1, A bir dörtgen olmuş oldu. Dörtgen olduğuna göre ki aynı zamanda kirişler dörtgende, kirişler dörtgende karşılıklı açılar toplamı 180 derecedir. O zaman O1 açısı 150 derece olur arkadaşlar. Soldaki çembere odaklandığım vakit şurası merkez açı olduğuna göre şurası yayın ölçüsü 150 derece olur. Bu çevre açı olduğuna göre çevre açı gördüğün yarısıdır. BCA üçgeni iç açılar toplamı 180 derece olduğundan dolayı 75 artı 30 artı x eşittir 180 derece ise x eşittir 75 derece. 29. soru klasik bir soru. Bütün kitaplarda ve denemelerde karşımıza gelebilecek olan sorulardan bir tanesidir arkadaşlar. Şurası x olsun, burası da x olur. Eşitliği kendisi vermiştir. Şu AC uzunluğu da y olsun arkadaşlar. Benden istenen dikdörtgen alanı x çarpı y'dir. Şuradaki büyük yarım çembere baktığımda DA noktası ile D B noktasını birleştirdiğimizde çapı gören çevre açı 90 derecedir. Öklit bağıntısını uygularsak h kare eşittir p çarpı k formülünden y çarpı x 16 ise ki bizden istenen de odur. Aradığımız taralı alan, dikdörtgen alanı 16 birim olur. 30. soruya baktığımız vakit çemberler B noktasında dıştan teğettir. Öncelikli olarak bir dış noktanın iki kenar teğet ise bu uzunluklar birbirine eşittir. DB ile DC teğet olduğuna göre birbirine eşittir. Burası ne olur? 75'e 75. Biz bunu doğrusal çizersek ve bunu da doğrusal çizersek bir noktada kes. Diyelim ki burası P noktası olsun. PA ile PB de teğet olduğundan dolayı bu uzunluklar birbirine eşittir ve burası x derece olur. Şurası ters açılardan 30, 2 iç bir dıştan burası 40 olur. P, A, B üçgenin iç açılar toplamı 180 derece olduğuna göre 40 artı 2x 180 ise 40'ı sağa göndersek 2x 140, x eşittir 70 derece. O merkezi çemberde verilenlere göre yarıçap kaçtır? A çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir ve 90 derece. O ile C'yi birleştirdiğimizde O açısı merkez açı. Merkez açı gördüğü yayın kendisine eşittir. BOC üçgeni ikizkenar dik üçgen oldu. İkizkenar dik üçgende hipotenüs 6 ise dik kenar 3 kök 2. 32. soruda O merkezli çeyrek çemberde verilenlere göre teta bölü alfa kaçtır? Çeyrek çember. Arkadaşlar şu 90'ı niye vermiş? Önce onu bulmamız lazım. Öncelikli olarak biz bunu bir çembere tamamlarsak ne olur? Ben bunu doğrusal çizersem şuradan geçer. Neden buradan geçer? Ne eksik ne fazla çapı gören çevre açı 90 derece olur arkadaşlar. Şu doğru hem dik hem kenar ortay olduğuna göre, yani yarı çap olduğuna göre x kenar olur. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açı eşittir. Teta 2 alfa ise 2 alfa bölü 1 teta'dan 2 alfa bölü alfadan istenen sonuç 2 birim. 33. soruda A açısı çevre açıdır. Çevre açı gördüğü yayın kendisine yarısına eşittir arkadaşlar. O noktasıyla C'yi birleştirelim. Yarıçap D noktasıyla O'yu birleştirelim. Yarıçap. Bu aradaki açı merkez açı oldu ve merkez açı gördüğü yayın kendisine eşittir. Bu CO ile OD yarıçap olduğuna göre ve tepe açısı 60 olduğuna göre burada bir eşkenar üçgen oluşur. Dolayısıyla yarıçap 4 birim, çap 8 birim olur. <clears throat> 38. soru çok güzel bir soru arkadaşlar. İnce ayarlanarak sorulmuş bir sorudur. Öncelikli olarak A, B, C, D'ye paralel. Neden bu paralellik ve eşitlikler verilmiş? Önce şunu şöyle çizsem doğrusal. Çapı gören çevre açı 90 derece olsun. Burada kelebek kuralından 1'e 1 oldu. Şu B noktasından da şuna paralel bir doğru çizeyim.
Burası ne oldu? 90 derece. R, R. Kelebek kuralından burası neydi arkadaşlar? 2R. Bu buna paralel. Bunu da biz oluşturduğumuza göre burada bir paralel kenar oluştu. Dolayısıyla burası 2R. Merkezden D teğet noktası, merkezden DM noktasına çizilen doğru dik. Paralel olduğu için şu yükseklik ne olur? R olur. Dikkat edilirse B, C, K dik üçgeninde hipotenüs 4R, yükseklik R. Yükseklik hipotenüsün 4'te 1'ine eşit olduğu vakit 15, 75, 90 özel üçgeni olur. O zaman alfa eşittir 15 derece olur.